Gülümseten Marifetler kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımımda yine hiçbir yerde görmediğiniz Gülümseten Marifetler farkıyla harika bir patik modeli yapımını daha sizlerle paylaşacağım. İnşallah beğenirsiniz ve hep birlikte denemiş oluruz. Patiğimiz gerçekten çok güzel, çok kibar. Ayakta duruşuyla da bir o kadar güzel bir patik modeli oldu. Şöyle sizlere yakından göstereyim. Taban kısmımız bakın bu şekilde. Patiğimiz böyle otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz ayak numaralarına kadar olur patik modelimiz. Diğer ayak numaraları için de e, sizlere bilgi vereceğim. Modelimiz bu şekilde. İki şişle örülen yine çok güzel, çok şık, yepyeni bir patik modeli yapımını daha sizlerle birlikte paylaşacağım. Patiğimizin örülmüş bitmiş hali bakın bu şekilde. Şöyle sizlere göstereyim. Bakın. Şuradan başlıyoruz. Bakın böyle şişimize yirmi beş ilmek atarak başlıyoruz. otuz dokuz kırk ayak numaraları için örmek isterseniz yirmi altı yirmi yedi ilmekle başlayabilirsiniz. Böyle otuz diş haroşa sırası örüyoruz. Daha büyük küçük ayak numaraları için iki diş haroşa sırası eksik fazla örebilirsiniz. Sonra şu modelli kısmımızı yapıyoruz. Sonra yine aynı şekilde otuz diş haroşa sırasını ördükten sonra patiğimizi ikiye katlayıp dikiyoruz ve patiğimiz bu şekilde olmuş oluyor. Şimdi patiğimizin yapımına başlayalım. Evet, patiğimiz için gerekli malzemelerimiz iki renk ip kullandım. Gri rengim patiklik ip. Bu rengim de yine patik örmeye uygun akrilik bir böyle bakın parlak bir ip kullandım. Bakın şöyle şu aralarda bir de kenar oyası yaparken şişlerim üç milimetre, bir de makasım ve dikiş iğnem var. Öncelikle gri rengimle başlayacağım. Patiğimi şöyle kenara alıyorum. İpi boynuma atarak örüyorum. Sizler nasıl örüyorsanız o şekilde başlayabilirsiniz. Böyle şişimi aldım ve ilmeklerimi atarak başlıyorum. Böyle yirmi beş tane ilmek atalım. Böyle yirmi beş tane ilmeğimi şişime attım ve örmeye başlıyorum. İlk ilmeği her zaman örmeden alıyorum. Diğerlerini böyle ters olarak örüyorum.
Böyle son bir ilmek kalana kadar örelim. Son ilmeğim kaldı. Son ilmekleri her zaman düz olarak örüyorum. Ve kenarlarımız daha düzgün çıkmış oluyor. Şimdi son ilmeğimi düz ördüm ve burası örgümün ön yüzü. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğerlerini yine ters olarak örüyorum. Bakın bu şekilde bir diş haroşa sırası örmüş oldum. İlmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak örüyorum ve ben haroşa sıralarını oluşturmuş oluyorum. Bu şekilde toplam otuz diş haroşa sırası oluşturalım. Evet, bakın böyle toplam otuz diş haroşa sırası ördüm. Daha büyük ayak numaraları için yaparsanız iki sıra daha fazla yapabilirsiniz. Daha küçük ayak numaraları için iki sıra eksik yapabilirsiniz. Yine ilmek sayısında aynı şekilde iki eksik iki fazla başlayabilirsiniz. Birlikte sayalım şöyle iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz ve otuz. otuz diş haroşa sırası ördük. Örgünün ön yüzünden saydığımızda. Şimdi şöyle örgünün arka yüzüne geçtiğimizde şimdi burayı örerken yeşil rengimizi şöyle alalım ve yeşil rengimizi bağlayacağız. Şimdi şöyle şöyle gri rengimizi böyle yeşil rengimizi bağlayalım ve yeşil rengimizi de boynumuza atarak şimdi örmeye başlıyoruz. İlk ilmeği renk geçişlerinde örüyorum ben. Böyle yedi ilmek kalana kadar örelim. Şu an örgünün arka yüzündeyiz. iki, dört, altı, sekiz, şöyle iki, dört, altı, yedi. yedi ilmeğimiz burada kaldı. Onları örmüyoruz. Burada kaç ilmeğimizi ördük? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. on sekiz tane ilmeğimi yeşil rengimle ördüm. yedi ilmeğim burada örmeden kalıyor. Şimdi burada bakın bu yedinci ilmeğimi de aldım. Burada delikli oluşmasın diye onu örmeden aldım. Şöyle örgünün ön yüzüne geçtim. Yine örmeden aldığımı örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi örüyorum. on sekiz tane ilmeğimi örerek sıra sonuna kadar gideceğim. Hep ters örgü örüyoruz. En son ilmekleri düz örüyoruz. Patiğimiz sadece haroşa örgüden oluşmakta.
Evet, bu şekilde sırayı tamamlamış olduk. Şöyle sizlere göstereyim. yedi tane gri renkli ilmeğimizi örmeden dönmüştük. Bakın şöyle. Şimdi örgünün arka yüzündeyiz. Yeşil renkli ilmeklerin hepsini örelim. İlmekleri yine ters örüyoruz. Bakın on sekiz tane ilmeğimi ördüm. Bakın burada bir tane gri renkli ilmeğimi de örüyorum. Bu sıramda da on dokuz tane ilmeğimi ördüm. Burada altı tane ilmeğim kaldı. İlk ilmeği yine aldım. Böyle örgünün ön yüzüne geçtim. Yine o ilmeği örmeden aldım. Buradaki amaç şöyle şu geçiş yerlerinde delikli kısımlar oluşmasın diye. Şimdi diğer on dokuz tane ilmeğimi yeşil renkli ipimle örüyorum. Bu ikinci sıramda da yeşil renkli ikinci sıramda da bakın böyle altı tane gri renkli ilmeğimi örmeden dönmüş oldum. Böyle sıra sonuna kadar gidelim. Yeşil renkle iki diş haroşa sırası örmüş oldum. İlk sıramda on sekiz ilmeğimi örmüştüm. yedi ilmeğimi örmeden dönmüştüm. İkinci sıramda on dokuz ilmeğimi yeşil rengimle ördüm. altı tane ilmeğimi örmeden döndüm. Şimdi iki diş haroşa sırası yeşil rengimle ördükten sonra örgünün ters yüzünde gri rengimi alıyorum ve gri rengimle tüm ilmeklerimi sıra sonuna kadar örüyorum. Örgünün ön yüzüne geçtim. Tüm ilmeklerimi gri rengimle ördüm. Şimdi burada yine tüm ilmeklerimi gri rengimle sıra sonuna kadar örüyorum. Bir diş haroşa sırası oluşturmuş olacağız.
Böyle devam edelim. Evet, bakın böyle bir görüntü elde etmiş olacağız. Tüm ilmeklerimle bir diş haroşa sırası gri rengimle ördüm. Şimdi örgünün arka yüzüne geçince şimdi yeşil rengime geçiyorum. Yine sondan yedi tane gri renkli ip ilmeğim kalana kadar örüyorum. Yani yeşil rengimle on sekiz tane ilmeğimi örmüş olacağım. Şimdi sayalım. iki, dört, altı, yedi. yedi tane ilmeğim kaldı bakın burada. Şu yedinciyi örmeden alıyorum. Örgünün ön yüzüne geçiyorum. Yine onu örmeden alıyorum. Diğer on sekiz tane yeşil renkli ilmeğimi örerek şişime geçiriyorum. Sıra sonuna kadar geldim. Bakın ilk bir diş haroşa sırasını örmüş oldum yeşil rengimle. Şimdi örgünün arka yüzünde şu yeşil renkli ilmeklerimizi örelim. on sekiz tane yeşil renkli ilmeklerimi ördüm. Şimdi on dokuzuncuyu da örüyorum. O bakın gri renkli ilmeğimi de ördüm. Burada altı tane gri renkli ilmeğim kaldı. Şu altıncıyı örmeden aldım. Yine örmeden aldım. Diğer yeşil renkli on dokuz tane ilmeğimi örerek şişime alıyorum. Böyle sırayı tamamlayalım. Evet, şimdi bu iki diş haroşa sırasını yeşil renklimizde tamamlamış olduk. Şimdi bir diş haroşa sırası da gri rengimizde tüm ilmeklerimizi öreceğiz. Böyle ilerlemiş olacağız. Yeşil renklerimizi hep aynı şekilde örmüş olacağız. Bakın böyle. İlk sırada yedi ilmek kala, ikinci sırada altı ilmek kala hep geriye döneceğiz. Gri rengimizi tüm ilmekleri öreceğiz. Bakın şu kısmını oluşturmuş olacağız patiğimizin. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz defa yeşil rengimle örmüşüm. Bu sıraları tamamlayalım. Sonrasını yine birlikte yapacağız inşallah. Evet, bakın bu şekilde sıralarımı tamamladım. Şöyle yeşil renklerimizi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz defa yeşil rengimle ördüm. Aralarda ise bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi defa gri rengimle bütün ilmekleri Örmüş oldum. Şimdi buradan sonra artık örgünün arka yüzünde yeşil rengimizi kopartıp gri rengimize bağlayabiliriz. Bundan sonra yeşil rengimizle ilerlemeyeceğiz. Artık gri rengimizle ilerleyeceğiz. Yine toplam yirmi dokuz diş haroşa sırası örelim. otuzuncuyu örerken tüm ilmeklerimizi keserek bitirmiş olacağız. Şu kısmı burada aynısını yapmış olacağız. Yine hiç artma eksiltme yapmadan ilmeklerimiz miktarında öreceğiz ve yirmi dokuz diş haroşa sırasını tamamlayacağız. Bakın patiğimizin şu kısmını örmüş olacağız. Şimdi örelim ve sıralarımızı tamamlayalım. Evet, yirmi dokuz diş haroşa sırasını da bakın gri rengimle ördüm. Şimdi burada ilmeklerimi kapatarak patiğimin örgüsünü bitirmiş olacağım. İki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe geçirdim. İki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak ördüm. İlmeği diğer şişe geçirdim. İki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe geçirdim. Bu şekilde tüm ilmeklere aynı işlemi uygulayalım. En son bir ilmeğim kaldı. Onu da iki defa düz olarak ördüm. İpimi kestim ve patiğimin örgüsünü tamamlamış oldum. Bakın bu şekilde. Şimdi dikim aşamasına geçelim. Evet, iğneme ipimi geçirdim. Şimdi patiğimin burası düz tarafı. Tersini çevirdim. Şimdi şöyle bakın şu kısmı, uç kısmı, orayı yuvarlayarak dikeceğiz. Şöyle ikinci yeşil, üçüncü yeşilden başlıyorum. Bakın bir, iki, üç. Böyle bir yeşilden bir griden böyle alalım. Yine üçüncü yeşile kadar geldim. Şöyle baştan bir, iki, üç. Şöyle çektim. Şöyle sıkalım. Böyle sıkalım. Şu kısmını bakın sivri bir geçiş yapmamış olduk. Bakın böyle yuvarlak bir geçiş yapmış olduk. Sonra şöyle çevirelim ve dikmeye başlayalım. Böyle ilmekleri karşılıklı alarak dikelim.
Şimdi şurada daha ayrıntılı göstereceğim size. Bakın iç taraftaki ilmekler şöyle karşılıklı. Şuradan şöyle. Böyle dikerek şu kısma kadar gelelim. Tamamını dikelim. Evet, dikimini tamamladık. Şöyle çevirelim. Bakın şu şekilde böyle tamamlamış olduk. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ben tam babet formunda sevmiyorum. O yüzden şu kısmında da bir toplama işlemi yaptım. Onu şimdi sizlere de göstereceğim. Tam şöyle bakın yeşile ilk başladığımız yerden böyle bakın ilmekleri şöyle karşılıklı alıyorum. Bir tane atlayarak alıyorum. Tam yine ilk yeşilin başladığı yere kadar geldim. Şöyle yine burada da bir böyle büzme işlemi yapacağız. Şöyle bağlayalım. Bakın bu şekilde. Şimdi burada bu ipimizi kesebiliriz. Kesmeden önce şöyle iç kısımlara saklayalım. Bakın böyle bir şey yapmış olduk. Şöyle göstereyim. Şimdi kenar oyası yapımına geçelim. Bir de ben kenar oyası yaptım. Şöyle arkadan başlıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yere batarak iki tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki. Zincirimle birlikte üç tane oldular. Sonrasında sayalım. Bakın şu kenarlarda boşluklar var. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye sık iğne şeklinde battım. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yere batarak iki tane de ikili trabzan yaptım. Zincirle birlikte üç tane oldular. Yine sayalım. bir, iki, üç, dört. Dördüncü yuvaya battım. Sık iğne olarak üç zincir çektim. Aynı yere batalım.
Yine iki tane ikili trabzan yapalım. Zincirimle birlikte üç tane oldular. bir, iki, üç, dördüncü deliğe batalım. Böyle etrafını dolanalım. Evet, patiğimizi bu şekilde tamamlamış olduk. E, tığ numarası fark etmez. İstediğiniz tığ numarasını kullanabilirsiniz ipi, ipinizin kalınlığına göre. Ben iki numara bir nokta yetmiş beş milim kullandım. Şöyle manken ayağıma da patiğimi giydirdim bakın. Bu şekilde patiğimizi tamamlamış olduk. İki patiğimiz de bakın bu şekilde. İnşallah sizler için faydalı bir video olmuştur. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte deneriz. Bir sonraki videolarımdan görüşmek üzere. Hoşça kalın.